Bamya'da aynı zamanda bakteri, virüs ve mantara karşı etkili olduğu, doğal antibiyotik olduğu belgelenmiştir. E. coli bakterisi, Mycobacterium avium, Rhodococcus erythropolis, Staphylococcus aureus bu hastane enfeksiyonu. Yani birçok bakteri türüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Artı nitrik oksit salınımını düzenleyerek damarlarda plak oluşmasını önlüyor. Bu nedenle Alzheimer hastalarına iyi geliyor. İçermiş olduğu polisakaritler antidiyabetik, diyabet hastalarına karşı etkili. Ramnogluktan diyabete karşı. Dersler kanserojen, antikanserojen, göğüs kanserine karşı. Pektin içerir, kansere karşı etki. Kötü kolesterolü yok edici, düşürücü. Kuersetin türevleri içerir, antioksidan, anti-aging, serbest radikalleri yok eder. C vitamini, kalsiyum, demir, manganez, magnezyum antioksidan özelliklere sahip. Kuersetin türevleri birçok yine antioksidan. Kuersetin, kuersetin diyorlar. Çok yüksek oranda kuersetin ne yapıyor? ROS, serbest radikali yok ediyor. Çünkü tüketmiş olduğumuz gıdalar, yağlar, yağ, proteinler, karbonhidratlar vesaire vesaire yedik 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 her şeyi yiyorsunuz. Vücudumuz bunu değiştiriyor, dönüştürüyor, enerjiye dönüştürürken ne ortaya çıkıyor? Serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anlamına. Bunların hepsine birden reaktif oksijen stresi deniyor, ROS. Ortaya çıkan bu serbest radikalleri kuersetin yok ediyor. Yüksek oranda kuersetin içeriyor bamya. Probiyotik, bağırsak florasını düzenliyor. Glutatyon, karaciğerin yeniliyor, tamir ediyor, detoks, glutatyon içeriyor. Müsilaj bağırsaklar için K vitamini, C vitamini ve polifenoller içeriyor. Polifenoller de antifungal, yani kandidaya karşı etkili.